Senin adın aşk Aze. Bazen kırık bir ezginin mısrasında, bazen de namesini kaybetmiş bir ayrılık cefasında. Senin adın aşktı Aze. Ayı ortadan ayıran gecenin ayazında, kadim bir sonbahar akşamında yahut giz perdesi aralanmamış bir ülkenin devrilmemiş köhne bir sokağında. Senin adın aşk Aze. Kaderine kabul olmuş Yusuf gibi aşk, dağı taşı şu Musa erdiren derviş gibi aşk, Yesrib gibi aşk, yaldızlı İstanbul sabahı gibi aşk. Ah Aze, sen mavi bir aşk, sen duası kabul olan bir yetimin sevinci gibi aşk. Sen Allah'a emanet edilen bir ömür gibi aşk. Sen Mayıs güzellerinin saçları gibi aşk. Ah Aze, ah vuslat umudu ifşa olmamış Aze. Ah yüreği cefalı bir ayrılıkta kaybolmuş Aze.
بهش بگین بی خبرم، بپرسین عشقمون چی شد. چشم سیاش، طرز نگاش، حجب و حیاش مال کی شد؟
Sen Aze sen, sen bu ömrün yegane müellifi. Sen umut safhasında kardelen inancı. Sen ömre düşen cemre. Sen aşk Aze. Sen seversen aşktır mezhep. Sen seversen Mardin şen, Filistin özgür, Diyarbakır bayram. Sen seversen Şattül Arap çöl. Sen seversen Sahra Fırat olur Aze.
Sen seversen kırk ermişin saadeti beni bulur. Sen seversen zühre yıldızı gözlerimden öper Aze. Sen seversen Mardin, Mardin kapı şen olur. Sen seversen aşk imtihan. Sen seversen niyazlar sırılsıklam. Sen seversen Araf yol olur. Yusuf kuyudan kurtulur. Sen seversen firak haram olur Aze.
اونی که تازه اومد و توی دلم خاطره شد، بهش بگی با رفتنش کار دلم یک سره شد. پر زد و رفت حتی برام خط و نشونم نکشید، رفت و نشست رو شونه اون که به فکرم نرسید. پر زد و رفت حتی برام خط و نشونم نکشید، رفت و نشست رو شونه اون که به فکرم نرسید.
Ah Aze, sen seversen gülleri açar bahçemin. Sen seversen Mardin kapı şen olur Aze. Ah Aze, hasret köprü kurdurdu yeryüzünden gökyüzüne. Sen, sen diye diye ve ben senin gözlerinden saltanat yaptım yüreğime. Şimdi sen uçsuz bucaksız hoyrat bir yel gibisin ya içimde. Nereye esersen es, hep kalbimde tüteceksin Aze. Ah Aze, can Aze, aşk Aze. Allah'a ısmarladık Aze, Allah'a ısmarladık.